Kardeş geç geç.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 26 Haziran 2022 Pazar saat 13. Tarihe not düşüyoruz. Müslümanlar olarak bugün burada bulunma amacımız hakiki ve öz bir medeniyet kurma ideallerimizi yok etmeye teşebbüs eden ve uğruna çok fazla bedel ödemiş olduğumuz değerlerimizi hiçe sayan ve bu topraklara yabancı ve mayası ne yazık ki bozulmuş güruhu ve onların gizli destekçilerini alenen uyarmak ve ihtimal dahilinde hakka çağırmaktır. 50 yıldır Erbakan hocamız bizlere hain mavi doktrininden bahsetti. Ne diyordu? Bir ülkeyi savaşla işgal edemiyorsan şunları yapmalısın. Aç bırakacaksın, borca esir edeceksin, dinden uzaklaştıracaksın, böleceksin, böldüklerini birbiriyle çarpıştıracaksın. Kolay lokma haline getirip yutacaksın. Bizler de görüyoruz ki her geçen gün Türkiye'mizin ahlaki, toplumsal, dini değerlerinde yozlaşma ve insanımızın geçmişle bağını kopartmak suretiyle onu yalnızlaştırma, umutlarını ve dayanağını elinden alma çalışmaları yayılmaktadır. Aslında insanlık tarihi boyunca gönderilen peygamberler, yetiştirilen düşünürler ve bilim insanları aracılığıyla insanlık gelişmiş ve belli bir medeniyet seviyesine ulaşmıştır. İnsanlığın dönem dönem içine düştüğü sapıklıklardan Allah Celaluhu onları elçileri vasıtasıyla uyarmış ve doğru yolu göstermiştir. Geldiğimiz noktada özellikle son birkaç yılda belli şer odaklarının düğmeye basmasıyla uluslararası organizasyonlardan aldığı desteklerle LGBT ve türevleri, zinayı koruyan kanunlar ve nizamalar, cinsiyet eşitliği çalışmaları, kaldırılan İstanbul Sözleşmesi ve halen yürürlükte olan kanun maddeleriyle bu değerlerin tahribatı ve yok edilme çabası ile karşı karşıyayız. Cinsiyet eşitliği, onur ve özgürlük gibi küsüslü kavramlarla servis edilen ve bir takım kişiler ve kurumlar tarafından desteklenen bu onursuzluğun ve ahlaksızlığın tüm Müslümanlar olarak karşısındayız. Bu izansızlık ve edepsizlik olsa olsa geri kalmışlığın ve karanlığın bir tezahürü olabilir. Başta Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere dünyanın birçok ülkesinde normalleştirilmeye çalışılan ve desteklenen LGBT derneklerinin sayısı gün geçtikçe artmaktadır.
Başta sosyal medya fenomenleri olmak üzere televizyon, film ve dizileri, dergi ve gazeteler, hatta çizgi filmlerde bile eşcinsellik özlendirilmektedir. Lüks yaşantılar içerisinde gençlere rol model olarak tanıtılan isimlerin eşcinsellik üzerine yaptığı çağrılara dur denilmiyor. Başta bayan voleybol milli takım oyuncularımızın içerisinde bile bu sapkınlık içerisinde olanlar seçilerek normalleştirilmeye çalışılıyor. Önemli bir kurumumuz olan Sosyal Güvenlik Kurumu cinsiyet değiştirme ameliyatlarının protezler dahil devlet güvencesinde olduğunu açıklayarak bu sapkınlıklara adeta meşruiyet kazandırıyor. Ve bunun neticesinde binlerce kişi ücretsiz cinsiyet değiştirme ameliyatı için sırada bekliyor. Aynı Sosyal Güvenlik Kurumu SMA hastası yavrularımızın tedavi masraflarının tamamını karşılamaktan ise maalesef aciz kalıyor. Bunun akabinde son günlerde sosyal medyalarda yaygınlaşan, normalleştirmeye çalışılan bir LGBT sorunuyla karşı karşıyayız. Bu sorun ekonomiden çok daha mühim bir sorundur. Toplumları ayakta tutan en önemli unsur sağlam bir aile yapısıdır. Nesli korumak için aileyi korumak anca mümkündür. Biz toplumun çekirdeği olan aileyi koruyamazsak ülkemizin ayakta kalabilmesi maalesef mümkün değildir. Bizler ileride bunca ahlaksızlık yayılırken ve topluma bu ahlaksızlık dayatılırken siz ne yapıyordunuz diye soracak olan evlatlarımıza ve neslimize vallahi bizler sessiz kalmadık, görmezden gelmedik. Bizlere bırakılan mukaddes emanete vallahi sahip çıkabildik dememiz diyebilmek için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Aşağı in. Tarihin üzerimize yüklediği misyon gereği buna mecburuz. Şehit kanlarıyla sulanmış 783.562 kilometre karelik vatanımızın neresinde bir toprağın altını kazarsanız oradan ecdadımızın kemiklerini ve naaşınızı bulmanız olasıdır. Atalarımız ve aziz şehitlerimiz bu mücadeleyi toprak için, tarla için, arazi için vermemişlerdir. Onlar inançları gereği bu toprakların İslam beldesi kalabilmesi ve ezanların okunup İslam'ın yaşanabilmesi için vermişlerdir. Üzerindeki insanlar özgür ve huzurlu bir şekilde yaşayabilmesi için canlarını, gözlerini kırpmadan feda etmişlerdir. Tanımların oligarşik yapıları aracılığıyla yeniden yazıldığı ve özgürlük kavramının sapkın duyguların pervasızca dışa vurması olarak algılandığı bu pörsümüş zamanı öfke beslenecek çok fazla sebep vardır.
Bizler bu alçaklığa engel olamıyorsak vay halimize. Bizler bu ahlaksızlığı düzeltemiyorsak vay halimize. 1000 yıl İslam'a hizmet etmiş aziz milletin evlatları olarak bir güruha ve destekçilerine sesleniyoruz. Müslüman gençler olarak bu aziz milletin evlatlarına sahip çıkacağız. Evlatlarımızı sapkınlığa, ahlaksızlığa, Lut kavminin akıbetine esir etmeyeceğiz. Bu aziz milletin evlatlarının izzet ve şerefi için mücadele edeceğiz. Para kaybedebilirsiniz. Bunu yeniden çalışarak kazanabilirsiniz. Allah muhafaza toprak da kaybedebilirsiniz. Toprağı da tekrar savaşarak alırsınız. Ama bir nesli kaybettiğiniz zaman bunu bir daha kazanmamız mümkün değildir. Düşüncesiyle bizler Müslüman gençler olarak önce ahlak ve maneviyat diyoruz. Bu doğrultuda Müslüman gençler olarak bizi biz yapan değerleri hiçe sayan, kaleyi içten fethetmek için uğraşan, ahlaksızlıklarını gençlere empoze etmeye çalışan, LGBT derneklerinin her alanda karşısında duracağımızı kamuoyuna duyuruyoruz.
Tekbir! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Devlet yetkililerimizden ise bu çağ dışı sapkın derneklerin kapatılmasını ve tüm faaliyetlerin durdurulmasını istirham ediyoruz. Son olarak kafirlere, siyonistlere ve İslam fıtratını yok etmek isteyen, insanlığı helaka sürükleyen Allah'ın düşmanlarına diyeceğimiz tek cümle şudur ki, saygıdeğer Müslüman kardeşlerim, benimle birlikte tekrar etmenizi istiyorum. De ki, de ki, kafirler, yenileceksiniz. Yenileceksiniz. Ve cehenneme sürüleceksiniz. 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 Ve cehenneme sürüleceksiniz.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu